Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle kurt üremesi hakkında konuşacağız. Kurtlar, dünyanın birçok yerinde bulunan vahşi hayvanlardır. Bu videoda kurtların nasıl üredigini, yavrularının nasıl büyüdüğünü ve kurt sürülerinin nasıl çalıştığını öğreneceğiz. Ayrıca kurtların ekosistemdeki rolü hakkında da konuşacağız. Umarım bu video ilginizi çeker ve kurtlar hakkında daha fazla bilgi edinmenize yardımcı olur. Kurt aile yapısı. Kurtlar, sosyal hayvanlardır ve genellikle 2 ila 30 bireyden oluşan sürüler halinde yaşarlar. Sürünün lideri, alfa çifti olarak adlandırılan baskın dişi ve erkek kurttur. Alfa çifti, sürünün üreme sorumluluğunu üstlenir ve diğer kurtların çiftleşmesini engeller. Sürüdeki diğer kurtlar, alfa çiftinin yavrularına bakma, avlanma ve bölgeyi koruma gibi konularda yardımcı olur. Kurtlar ve eşleri. Kurtlar, genellikle yaşamları boyunca tek bir eşle birlikte kalırlar. Çiftleşme dönemi, genellikle kış sonu veya ilkbahar başlarında gerçekleşir. Dişi kurt, yaklaşık 63 günlük bir gebelik süresinin ardından 4 ila 6 yavru doğurur. Yavrular, ilk birkaç hafta boyunca inlerinde kalır ve anneleri tarafından emzirilir. Daha sonra, yavaş yavaş katı gıdalar yemeye başlarlar ve sürünün diğer üyeleri tarafından bakılır. Yavru kurtların gelişimi. Yavru kurtlar, hızla büyür ve gelişir. Yaklaşık 6 aylık olduklarında avlanmaya başlarlar. Bir yaşına geldiklerinde yetişkin bir kurt kadar büyüklüğe ulaşırlar. Genç kurtlar genellikle 2 veya 3 yaşına kadar sürülerinde kalır ve daha sonra kendi sürülerini kurmak için ayrılırlar. Kurt üremesinin önemi. Kurt üremesi, kurt popülasyonlarının sağlıklı kalması için çok önemlidir. Kurtlar, ekosistemin önemli bir parçasıdır ve avladıkları hayvanların popülasyonlarını kontrol altında tutarlar. Ayrıca avladıkları hayvanların leşlerini temizleyerek hastalıkların yayılmasını önlerler. Sonuç: Kurt üremesi, karmaşık ve büyüleyici bir süreçtir. Kurtlar, sosyal hayvanlardır ve sürüler halinde yaşarlar. Alfa çifti, sürünün üreme sorumluluğunu üstlenir ve diğer kurtların çiftleşmesini engeller. Dişi kurt, yaklaşık 63 günlük bir gebelik süresinin ardından 4 ila 6 yavru doğurur. Yavru kurtlar, hızla büyür ve gelişir ve yaklaşık 2 veya 3 yaşına kadar sürülerinde kalır. Kurt üremesi, kurt popülasyonlarının sağlıklı kalması için çok önemlidir. Kurtlar, genellikle sonbahar veya kış aylarında üremeye başlarlar. Dişi kurtlar, yaklaşık 63 günlük bir gebelik süresine sahiptir. Çiftleşme döneminde, erkek kurtlar dişileri etkilemek için çeşitli davranışlar sergilerler.
Bu davranışlar arasında uluma, idrar püskürtme ve kur yapma oyunları yer alır. Dişi kurt, çiftleşmeye hazır olduğunda erkek kurdu kabul eder. Çiftleşme genellikle birkaç gün sürer ve dişi kurt birden fazla erkek kurtla çiftleşebilir. Çiftleşmeden sonra, dişi kurt bir in bulur veya kendi inini kazar. Yavrular, genellikle ilkbahar aylarında doğarlar. Bir dişi kurt, ortalama 4-6 yavru doğurur. Yavrular, yaklaşık 2 ay boyunca annelerinin sütüyle beslenirler. Bu süre zarfında, anne kurt yavrularını korur ve besler. Yavrular, 6-8 aylık olduklarında avlanmaya başlarlar ve 1-2 yaşına geldiklerinde yetişkin olurlar. Kurt üremesi, karmaşık ve büyüleyici bir süreçtir. Kurtlar, üremeye hazırlanmak için çeşitli davranışlar sergilerler ve yavrularını korumak için büyük çaba gösterirler. Kurt üremesi, kurt popülasyonlarının sağlıklı kalması için olmazsa olmazdır.